Alamıyorsun, satamıyorsun. Yiyici bin pişman, alan bin pişman, satan bin iki pişman.
Mal tezgahta.
Üretici... Efendim?
Mal tezgahta kalmış.
E, mal zaten tezgahta. Emekli, Allah razı olsun. Geçen yıl emekli yıldı, ben de emekliydim. Hani yılımız çok güzel geçti. Bu sene de aile yılı. Karılarından boşanmasak çok iyi. Yani aile daha ne olsun? Sabır taşı taş çatladı gibi görüyorum ben. Sabrına ediyoruz da. Ha, zayıf. Dişler kalmadı. Dişi sıka sıka bittik.
Amca, parayı baldan çek bakayım ya.
Bak. Sabrının derviş ya gebermiş ya bir yere gitmiş.
Muradını ermiş.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Muradını ermişti.
Bu saatten sonraki emek aile yılıymış.
Baldan çek baldan.
Hayırlı olsun tüm, tüm, tüm ailelere.
Bitmiş durumda abi. Abi yirmi lira havuç satıyoruz. yirmi lira toplaması mı bunun? Toplaması değil. Bak şunu çeker misin? on beş lira. Çiftçiye maliyeti yirmi iki yirmi üç lira bunun.
Paylaşıyorlar ya.
Paylaşıyorlar ya, yok böyle yok böyle, bak ölmüş.
Manavda yetmiş liraymış da üreticide beş liraymış.
Fiyatını da çek abi, on beş.
Bak şu on lira. Çıkma domates ama gene on lira bak.
Toplaması değil. Çiftçi ağlıyor abi. Çiftçi bitmiş durumda.
Yok. Onlara güllük gülistanlık.
Kime?
İş. Tüm vekile, altı yüz vekile herkese güllük gülistanlık bahsediyorlar ya. Herkes güllük gülistanlık. Ama sor bir vatandaşa, bak şu elma otuz lira. Hanımefendi otuz lira elma. Gidiyor. Param yok diyor.
Ekmek parası kazanmıyoruz. Bak, emekliler var ya hindi. Ee, ne o? Diyanet İşleri bize şey yerini koydu gari. Fitre. Utansın abi ya. Emekliye verdiler bin lira, bin beş yüz lira. Diyanet İşleri diyor ki emeklilere fitre zekat verebilirsiniz diyor. Ayıp değil mi? Günah değil mi? Kendileri alsınlar iki yüz elli üç yüz bin lira. Biz mühür basalım. Keyfini gelsinler otursunlar. Ondan sonra emekli böyle işte ben benim pazarlar dondum. Sakır sakır sakıradım böyle. Yazık değil bize. Bize de onların koltuğu oturtturan. Ben doğru konuşuyordu, beni seven bulunmuyor.
Ekonomi nasıl belli değil mi ortalığın hali, bak büyük halimize. Küskün olsak ki görünümüz burada.
Doğru söylüyor.
Pahalı. Bir kilo tohumu, humancarın tohumu biz yedi milyar para veriyoruz buna. Buna yedi milyar para veriyoruz. Kaç para mancar? yirmi lira, yirmi beş lira.
Ekonomi kötü.
Evet kötü. Çalışırsam geçinirim, çalışmazsam geçinemiyorum. Hiç memnun değilim. Memnun bu soğuktan memnun olacak. Çalışırsak ki kötü. He, soğuk ben sabah efendi geldik biz buraya. Dönüyor, dönüyor. Millet alamıyor, alım gücü yok. Lan kilosu otuz lira.
otuz.
Yola işte kaldı.
otuz lira. Pahalı diyor. Ay ne olacak? İki ayda bir et alacak. Yarım kilo et. Allah göstersin. Allah nasip etsin, göstersin. Neden rahatız? Her şey kendimiz olduğu için rahatız. Üretici olduğumuz için. Ama vatandaş çok kötü.